Herkese merhaba dostlar. My Summer Car detaylı araba toplama, yani Satsuma toplama serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Daha önceden de söylemiştim böyle bir seri yapacağımı, demiştim ki My Summer Car'da Satsuma'yı çok detaylı bir şekilde toplayacağım. Tüm vida numaralarına kadar kaç tane vidası olduğu, işte yapılacak ayarlarıyla falan beraber elektrik tesisatı falan. Yani bu videoyu izledikten sonra arabada anlamadığınız yer kalmayacak diye düşünüyorum. Böyle bir seri yapacağım. Çok kısa bir seri. 3, 4, 5 bölümlük belki en fazla. Böyle bir seriye başlayacağım. Videoya geçmeden hemen önce katıl butonuna destek olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yerine bereket. Onlara da buradan selamımızı iletelim. Ve videoya geçmeden kanala abone olursanız, özellikle kanalı ilk defa yani bu videodan tanıyan arkadaşlar kanala abone olursanız sevinirim. Bu tarz oyunlar oynuyoruz. Ekranda da gördüğünüz gibi videoyu izleyenlerin çoğu abone olmayan kişiler. Gerçekten üzücü. Ben bir abone olursanız sevinirim. Hemen şimdi videoya geçelim. Şimdi My Summer Car'a başladınız. Markete gittiniz. Tekneyle veya traktörle gittiniz, Rusko'yu aldınız falan. Bir şekilde markete gittiniz, yiyeceklerinizi aldınız. Geldiniz ve en sonunda diyeceksiniz ki Satsuma'yı toplayalım artık. İşte bu kısımda şimdi Satsuma'yı nasıl toplayacağınızı hep beraber göreceğiz. Ben de göstereceğim. Daha önce de rehber serisi yaptık. Eğer My Summer Car hakkında başka bir fikirleriniz varsa 36 bölümlük rehber serimiz var kanalda. Onu da linkini açıklama kısmına bırakırım. Serinin playlistini. Oradan da My Summer Car hakkında diğer yapılacak şeyleri rehber serisinde görebilirsiniz. Ama arabayı bu sefer çok detaylı bir şekilde tekrardan toplayacağız. Şimdi ilk önce bu bölümde alt takımı toplayacağız. Alt takımı, direksiyon, işte rotlar, modlar, arka ön takım, frenler falan. Bunları yapacağız. Şununla başlıyoruz. Subframe dediğimiz parça. Bu parçayı alıyoruz. Satsuma'nın buraya koyuyoruz ve bunun 4x10 civatası varmış. Bu arada ben şu seti aldım. Bu set belki oynaya başlayanlar vardır. Burada satılıyor. Set hızlı sıkmanıza yarıyor. Yani mouse sürekli yukarı yönde itmenize değil de yukarı aşağı yukarı aşağı yaparak aynı yönde sıkmanıza sağlıyor. Cırcır seti gibi bir şey. Heh. Ben bu seti toplayacağım arabayı. Tabi siz eski setleri toplayabilirsiniz. Aynı şeyler. Numaraları falan aynı. Değişen hiçbir şeyimiz yok. Bunu açtık. 10 numara 4 tane vidamız var. Subframe'de. 10 numara 4 tane ve köşelerinde. Şöyle bakalım. Aynen, birincisi burada. Burada.
Burada dördüncüsü de aynı şekilde diğerinin paralelinde olarak burada. Subframe bitti. Subframe'i taktıktan sonra tam olarak bunlar. Sağ sol kollarımız bunlar. Left ve right. Right sağ. Arabanın baktığın zaman sağ tarafı. Right'tan başlayalım. Bunu alıyoruz. Bu şekilde tabii öbür türlü çıkacak ama nasıl koyarsanız koyun çıkıyor sonuçta. Bu kol yine 10 numarayla bir tane vidası var. Tam çok ses yapacak bu. Bakalım. Arabayı yaylandırıyor ya. O da buranın. 10 numarayla iki tane vidası var. Bunları sıktıktan sonra geliyoruz şunlara. Handle. Bunları sağ ve sol olmak üzere yine aynı şekilde left right olayı var. Bunları takıyoruz. Bunların bir tane vidası var. 12 numara. 12 numara bir tane vidası var. Şu ana kadar hep 10 numarayla sıkıyorduk. Şimdi 12 numaraya geçtik. Sıktıktan sonra alacağımız şey amortisörler. Geldi. Öğreniyordur demek. Bu right. Şu left. Right ile left'i aldık. Aynen bu şekil taktık. Bunun 10 numara yukarıda 3 tane civatası var. 10 numarayı aldık. Bu şekil. Bence bu arada arabanın rengini bilerek beyaz seçtim ki bazı parçalar görünsün diye, yani bilerek görünsün ki neyin nereden geçtiğini hep beraber görelim diye. Tabii bu en basit şeyler, alt takım toplamak. 9 numarada 4 tane aşağıda vidası var bunun. Eğildiğiniz zaman, bu arada eğilme tuşu Q söyleyeyim. Evet, 4 tane vidasını sıktık 9 numarayla. Şimdi disk brake'lerle half shaft'lara geldi konu. Disk brake'leri takıyoruz. Taktıktan sonra şurada bir tane 14 numara vidaları var. Bu vidayı sıkarsak şaftları takamıyoruz. Bu vida hem şaftı hem diski tutuyor. O yüzden şaftı takıp de öyle sıkıyoruz. Motoru koyduktan sonra şaft takabilirsiniz. Hatta daha mantıklı aslında normal şeye göre ama biz şimdiden takıp sıkıyoruz ki sonradan bir daha buraya gevşetip takmak zorunda kalmayalım. Şaftların burada birer tane vidası olmuş oluyor. 3 tane de şurada vidaları var. 3 3 6 olacak şekilde motoru koyduktan sonra sıkıyoruz. Şaftlar bitti.
Şimdi arka takıma geçme zamanı. Şöyle başlayacağız. Arka takımlara ilk önce bu trail armlarla başlıyoruz. Yine left right olayı var. Right sağ taraf. Aynen bu şekilde koyup şuraya böyle takıyoruz. Yerine getirelim. Bu arka kollara da takıyoruz. Taktıktan sonra bunların 12 numarayla 2 tane vidaları var. Bakayım. Zaten bende 12 varmış. Almışım ben. Büyük 12 tane ne 12'de vidaları varmış. Bunları da sıkalım. Kolları taktıktan sonra kaliperlerimiz var. Kaliper sistemi fren. Önler disk, arkalar kaliper fren sistemine sahip Satsuma. Bu şekilde direkt takıyoruz. Tek bir olay yok. Bir de boş. Kaliperlerin 14 numarayla bir tane vidaları var. Aynı direkleri sıktığımız gibi. Bunları taktıktan sonra burada coil springlerimiz var. Yaylar. Yayları şekil. Bir tanesini buraya. Buraya takıyoruz. Bu şekil araba havaya kalktı. Yani iskeletini havaya kaldırdık arabanın. Yayların vidası yok. Onu da tekrardan söyleyeyim. Sonra arka amortisörler. Arka amortisör dediğim şeyler de bunlar. Bunlarda sağ sol olayı yok. Bu tarafa da oluyor. Direkt takabiliyoruz. Bu şekilde buraya getirip koyarsak takılacaktır. Evet, bunu da taktık. Şimdi bu arka amortisörlerin 6 numarayla iki tane aşağıda vidaları var. Evet, bir tanesi burada. Diğeri de hemen karşıda olmak üzere bir tane 6 numarayla vidaları var. Bir tane de 12 numarayla yukarıda vidalar var. Evet. Çok basit değil mi? Alt takım bitti. Şimdi buna lastikleri takmamız lazım. Ve bu yüzden lastiklerin yerini biliyor musunuz bilmiyorum ama lastiklerin yerine gitmemiz lazım. Oraya nasıl gidileceğini hemen size göstereceğim. Şimdi evden çıktık. Bu yolu gördünüz. Bu yoldan dümdüz takip ediyoruz bu yolu. Hemen takip edelim. Evet. Dümdüz takip ettiğinizde buraya geldiniz. Sağ ve solu gösteriyor. Biz buradan sola döneceğiz.
Dana.
Voi helvetti.
Bu şekilde 3 yol ayrımına geldik. Normalde buradan sola dönüp gitmemiz lazım ama buradan şuradan asfalt yola çıkarak da gidebilirsiniz aynı yere. Buradan soldan da gidebilirsiniz. Ben şimdi toprak yoldan gideceğim. Asfalt yola da çıkıp sola dönerseniz aynı yere buluşmuş olacağız. Evet, tamircinin oraya geldik. Tamircinin arabası burada. Bu yol, o toprak yolu takip ettiğiniz zaman buraya geleceksiniz. Eğer asfalt yoldan geldiyseniz de sola döndünüz. Köprüyü gördünüz. Köprüyü gördükten hemen bir önceki soldan girerseniz siz de oradan buraya bağlanacaksınız aynı şekilde. Otobandan gelenler şuradan gelecek. Biz buradan geldik. Buradan da sola döneceğiz.
Voi vittu.
Evet, böyle bir köprü var sola dönünce.
Vittu.
Bu köprüden geçeceğiz.
Saatan.
Köprüden geçtik. Hemen şöyle bir sağda bir terk edilmiş kulübe gibi bir şey var. Ev gibi bir şey var. Kulübe daha doğrusu. Bu arada elinize balyoz almayı unutmayın. Buraya balyozla geleceksiniz. İnşallah videoyu tamamen izleyip gelmişsiniz. Bu şekilde balyozla kapıya vurduğunuz zaman bu kapılar yıkılacak ve düşecek. Ve balyozu buraya bırakıyoruz. Bu arada buraya bir traktör veyahut da bir arabayla gelirsiniz. Çok iyi olacak. Şimdi geri girdik diyelim. Buradan şöyle geldik. Burada arı kovanı var. Burada gördüğünüz arı kovanı. Bu arı kovanına çok dikkat. Eğer arıları tetiklerseniz yuvalarından çıkıp sizi sokmaya başlayıp öldürecekler büyük ihtimal. Biraz da ürkütücü yani. Korkutuyor da. O yüzden şöyle çökerek şuradan, özellikle şu kolonun arkasından gördüğünüz gibi oradalar. Bu arı kovanına çok dikkat ederek geçiyoruz. W deyince bak bir şekilde. Evet, buraya geldik. Hemen bu kolonun şu arkasında, buranın üstünde gördüğünüz gibi lastikler var. Lastikleri camdan aşağı atarak çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi eve geldik. Lastikleri getirdik. Lastiklerin yerini size göstermiştim. Lastikler bitik lastikler. Jantlar kötü durumda. Para kazanınca tamirciye gidip bunlara güzel bir lastik taktırıp jantlara da polish attırırsanız gayet de güzel oluyor. Bu arada jantları boyayabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. O şekilde gayet de güzel olacak. Şimdi lastikleri şu şekilde 4 tane lastiğimiz var. Sağa sol ön arka takacağız. Tabii ilk başta böyle seslerin gelmesi normal. Arabayı biraz hırpalıyoruz. Zaten araba hurdaydı. Arabayı topluyoruz yani. Aslında hırpalamıyoruz. Ayağa kaldırıyoruz. Bu şekilde 4 lastiğimizi taktık. Ve bu 4 lastiğin 13 numarayla 4 tane vidası var. Her lastik başı. 13 numarayla 4'er tane vidaları var.
Diyoruz. Evet, lastikleri taktık ve Satsuma'yı ayağa kaldırdık. Ön arka takım toplandı, her şey yapıldı. Şimdi bu yürürle ilgili bir eksimiz daha var. Direksiyon. Direksiyon kutusu, direksiyon çubukları, rotlar. Bunların hepsini takacağız. Bu bunlar, direksiyon çubuğu falan. İlk önce direksiyon çubuğuyla başlayalım. Ben alışmışım, hemen direksiyon kutusunu aldım ama. Bu şekilde. Yani şu steering peg dediğimiz, ben çubuğu diyorum buna ama tel bir şekilde. Bunun 9 numarayla 4 tane vidası var. 4 tane vidası var 9 numarayla. Şöyle aldık. Tam olarak bunlar. Buraya sabitliyoruz. Tabi bu yaptığımız şey arabanın dönmesini sağlayacak. Taktıktan sonra direksiyon kutusu dediğimiz alet, hatta üzerinde kontak da var. Bununla beraber bunu şuraya döşüyoruz. Bir tane 8 numaralı vidası var. 2 tane 8 numara. Altlı üstlü. Aynen bu şekilde. Demiyor olabilirsiniz. Evet, şu an gördük. Bir tane 8 numaralı vidası var. Direksiyon kutusundan sonra artık içeride kontağımız falan da bağlı. Yani da geldi. Direksiyonu gidip Satsuma'ya takıyoruz. Taktıktan sonra bunun numarası 10 numara. 10 numara 5 yıldız ile <laughs> bunu sıkıyoruz. Bu şekilde. Evet, artık direksiyon da var. Son şeyler kalıyor burada, rotlar, rot kolları. Right left olayı var gene. Sağ tarafı sağa, sol tarafı sola takacağız. İç tarafı körük. Körük tarafı içe gelecek diye biliyorum. Aynen, körük tarafı içe geliyor. Bu tarafı da arabaya bağlanıyor. Yerine takalım. Tabi bu direksiyonu sağ sol yapmamıza yarayacak şeyler. Tabi biz direksiyonu kırdığımızda bu çubuktan bu körükler aracılığıyla, rotlar aracılığıyla sağ sol yapacak araba. Şu an son yaptığımız işlem tamamen direksiyon sağ sol olayı, yönlendirme olayıydı. Bunu da taktık. Rotların 12 numarayla bir tane vidası var. 12 numara bir tane vidaları var. Taktık. Şimdi gelelim ayar kısmına. Bu rotları taktıktan sonra bunlara bir ayar yapmamız lazım. Sonra arabaya binip çalıştırdığınız zaman gidiyorsunuz, ilerliyorsunuz. Araba yamuk gider. Tabi rot ayarını o yeni aldığımız setle değil, bu eski setle yapmak zorundayız. Cırcır setiyle olmaz o iş. Şu vidayla oynayacağız. Nerede o vida? Aha, tam olarak bu vidayla oynayacağız.
Ayarı yapmak için 14 numara Fender setten anahtar alıyoruz. Bunu durana kadar, yani isterseniz yukarı isterseniz aşağı şekilde mouse'un tuşunu kullanın ve tekerlek durana kadar en sona kadar dayıyoruz bunu. Devam, devam, devam. Evet, şu an tekerlek hareket etmiyor bir de döndürsek görüyorsunuz. Şimdi bu sona dayandı. Dayandıktan sonra bunu 60 kere tam ters yöne çekeceğiz. 9, 60. Evet, 60'ı buldu. Tekerleri düzledik. Diğer tekerleri de yapalım aynısını. Tamamen yukarı çekip 60 kere aşağı indiriyoruz. Ve hatta tamamen aşağı çekip 60 kere yukarı çekiyoruz. Aynı şey. Yani bir sona dayayıp sonra 60 kere tam ters yönde ilerleyeceğiz ki tekerlekler düzlensin. 59, 60. Tamam. Evet. Rot ayarlarını yapmış olduk. Bu sayede araba artık düz gidecek. Pek bir ayarımız kalmadı. Alt takım bu şekildeydi. Ve umarım anlaşılmayan hiçbir yer kalmamıştır. Bundan sonra da kademeli şekilde arabanın diğer kısımlarını toplayacağız. Ve bu oyunun güncel toplanışı. Yani bunun ötesi yok. İşte şu an 2023 yılındayız. Neredeyse 2024'e gireceğiz 2 ay sonra. 2025 yılında olsa bu araba artık böyle toplanacak. Çünkü yapımcı dedi ki bundan sonra My Summer Car'a bir değişiklik yapmayacağım dedi. Ancak bug'ları fixlerim, hataları işte yok ederim falan gibi. Optimizasyon işleriyle uğraşırım falan filan dedi. Yani bundan sonra Satsuma'nın toplanışı değişmeyecek ve bu arabanın son hali, son toplanışı. Yani 2030 bile olsa büyük ihtimalle bu araba böyle toplanacak. My Summer Car'a çok büyük, My Summer Car 2 gibi bir güncelleme gelmediği sürece. Satsuma'nın yürüyeni tamam. Yavaş yavaş topluyoruz. Bu sefer beyaz melek topluyoruz. Benim önceki rehber serimde farklı renkler vardı. Böyle hatırlıyorum yani, çok da hatırlamıyorum ama onun başlayalı 3 yıl oldu. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarda görüşmek üzere. Bir sorunuz olursa yorumlarda cevaplarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki Satsuma toplama videosunda görüşmek üzere.